Arkadaşlar herkese merhabalar. Aracımız 1.3 Suzuki Swift GLX modeli. Şimdi bugün bujileri temizleyeceğiz. Daha önce ben temizledim. Fakat bugün tuz ruhu aldım. Tuz ruhuyla tuzun içine koyacağım. Bu deliği falan tam temizlenmiyor. Tel fırça girmediği için. Şimdi bundan size biraz bahsedeceğim. Göstermeye çalışacağım. Tutalım abi kamerayı. Evet. Şimdi 98 model bu araç. Şimdi bu eski araçlarda bu bujileri ara sıra söküp temizlemek gerekiyor. Ya da yani maddi durumunuz iyiyse 10.000 kilometrede bir, 15.000'de bir değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi söküyoruz buji kablolarını. Bu şekilde. Bunların sırası fark ediyor mu takarken? Fark ediyor. Tamam. Yeni bir şey yok. Bunların yanlış takarsanız ateş patlatma yapar, çalışmaz.
Patlatma yapar, çalışma.
Ha, tamam. Yanımızda da motorda anlayan arkadaşlar, ondan bilgi arıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi şunu anlatayım hemen. Şimdi ben de 21 buji lokması. Bu 21 ile açılıyor. Farklı 16 17 ile açılan bujiler de olabilir. Farklı markalarda. Bu şekilde arkadaşlar takıyoruz bujileri. Zaten hemen açılıyor. Bunu zaten sıkarken fazla sıkmıyoruz. Doğru mu? Evet. Ama bujilerin yerleri fark etmez takarken. Evet. Şimdi bu şekilde hızlıca sökmeye çalışayım. Kendimize amatör bir pazar günü dedik. Canımız sıkıldı, ne yapalım? Yağmur da yağıyor. Bujileri temizleyelim dedik. Bunu biraz fazla sıkmışım herhalde. Bunu karıştırmayız değil mi takarken? Sen anlıyorsun. Ben geçen tek tek yapıyordum korkudan. <laughs> Sanırım biraz fazla sıkmışım. Fazla sıktığımız zaman kırılır mı?
Evet.
Evet, şimdi bunu çıkardık.
Yalan olur.
Onu sıkarken bir daha söyleriz ki yanlış yapmasınlar.
Çekiyorum ama ben.
Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar Millet bilinçlensin. İnternetten baktım arkadaşlar. Şimdi onu da göstereyim kodunu modunu. Bunlar 50 TL 4 buji benimkiler. Tabi markadan markaya illaki fark edecek. Bujiden bujiye fark edecek işte. Neydi? Platin miydi? Platin buji. İridium buji. Farklı farklı fiyatları var. Bunlar ne oluyor? Bunlar ilkel buji herhalde. En ilkel bujiler. Evet. Gördüğünüz gibi ben zaten temizlemişim ama yine siyahlaşmış. Şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz arkadaşlar şu kod. Bu kod bujinin kodu oluyor. Bu kodla yeni buji alabiliyorsunuz. Ben baktığım zaman bu kodla aynı buji 50 TL, işte ücretsiz kargosu internette 50 TL. Aslında fazla pahalı değil. Ben işte şey olsun amaçlı. Zevk amaçlı değiştiriyorum. Bir de şöyle çekelim arkadaşlar. Şuralardan mesela yağ kaçağı olduğu için bujinin buraya illaki buji kararıyor. O yüzden yani sıfır buji de alsam yine böyle yağlanacak falan. O yüzden dedim temizleyeyim dedim. Şöyle göstereyim. Şimdi kutu kola tenekesinin içinde falan yapanlar da var. İnternetten izledim ama. Neden çıkmadı? Gevşetmedik herhalde fazla. Evet. Bugün gelecek inşallah. Bu da geldi. Şimdi bu kaldı. Bak ben daha yeni, hemen hemen yeni temizledim. Hemen ucunda bir kararma olmuş. Şimdi bu da tamam. Şimdi arkadaşlar bujilerimizi söktük. Şimdi şöyle göstereyim. Bunları bu şekilde de temizleyebiliriz. Yani bu tel fırça şöyle görünüyor mu?
Görünüyor.
Kamera biraz kötü, kusura bakma. Yani bunu bu şekilde tutup hani bu şekilde de tel fırçayla bu şekilde, yani korkmayın hiçbir zarar vermiyor. Bu şekilde de temizleyebiliriz ama şu iç, yani şu görünmüyor kameradan. Şu içerileri falan bu pislik kalıntıları temizlenmediği için şöyle elimi koyayım. Yok çekmiyor, tamam, hiç uğraşmıyor. O yüzden bize tuz ruhu internette gördüm ben de. Başka bir arkadaşımızdan gördüm. Tuz ruhunu koyuyor. Yarım saat bekliyor. Bu içindeki nasıl diyeyim pislikleri yani oradan söküp çıkarıyor. Buji sıfır gibi oluyor.
Durum bu. 50 TL yenisini al tak diyen de olabilir. O da mantıklı. O da mantıklı yani, olabilir. Neden olmasın. Şimdi bunları şöyle şöyle koyalım. Şunu da gösterelim. Tuz ruhu 500 ml aldık. İşte içeriğinde %20, şurada yazıyor %20 asit falan yazıyor. Kameradan görünmez. %20 asit falan var diyor. Bunu bu şekilde göster kanka burayı istersen. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu tuz ruhu tehlikeli bir madde olduğu için şu porselen yerlere, porselen olan ve beyaz kısımlara değmemesi gerekiyor. Yani oralara değdirmeyeceğiz. Sadece şu alt kısmı kalacak şekilde. Bu şekilde dolduruyoruz. Oraya kadar gelmedi değil mi? Bak. Bilmiyorum görünüyor mu? Şöyle yukarıdan bir çek şöyle yukarıdan abi. Bakın arkadaşlar bakın. Bak. Fokur fokur kaynıyor şu anda. O tortuları, pislikleri asit olduğu için söküyor. Biraz daha koyalım. Evet. Şuna biraz daha koyalım. Bujilere hiçbir zarar yok bu arada. Bilginiz olsun. Araştırdım. Sadece o porselen yerlere kadar gelmesin. Zarar verebilme şansı varmış. Şimdi şunu şöyle hemen göstereyim. Etkisini gösterdi mi? Hemen görelim. Bakın. Alayım bir kamerayı. Bakın arkadaşlar. Hemen tortuları görüyorsunuz. Hemen pislikleri söktü. Ne uğraşacağım kardeşim, 50 TL ver yenisini alırım diyorsan eyvallah kardeşim. Sen de ama biz hobi amaçlı hoşumuza gidiyor uğraşmak, yapıyoruz. Şimdi burada dondurayım arkadaşlar. İleride takarken de çekeriz. Bilgilendiririz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yarım saat bekledik. Yarım saat geçti. Su zaten leş gibi oldu, tuz ruhu. Hep tortu oldu. Şöyle gösterelim. Şöyle şunu göstereyim. Bakın.
Tamam. Gördüğünüz gibi leş gibi. Tamam, bunu bir serpakla. Şimdi serpakla tuzluğunu falan alalım. Tuzluğu biliyorsunuz cilde milde temas ettirmemeye çalışalım. Öncelikle şöyle bir alalım serpaktaki. Yine bayağı etkili oldu. Gördüğünüz gibi bayağı etkili oldu. Şimdi bunu şuraları bu şekilde yani bu şekilde zarar vermiyor. Bunu da araştırdım. Herhangi bir zarar verme şansınız yok zaten. O yüzden tel fırçayla güzelce temizliyoruz. Şurada biraz kaldı. Evet. Yeterli. Silelim. Evet. Şöyle net diyorum bilmiyorum ama görünüyor mu? Şimdi tertemiz oldu arkadaşlar. Bir kameradan biraz kötü görünüyor mu?
Netliyor netliyor.
Yani böyle detaylı bir şekilde temizlediğiniz zaman hani sıfır gibi hemen hemen pırıl pırıl oluyor. Birazdan da takmasını gösterelim. Şimdi temizliğimiz bitti. Takacağız yerine. Şöyle göstereyim. Yani çok çok da abartmaya da gerek yok. Sonuçta yine kararacak. Yüksek ısıda çalıştığı için.
Şimdi tek tek bunları bu şekilde içeri bırakıyoruz. Evet. Bunları bıraktık, bujileri. Şimdi bunları yerine oturtmak birazcık uğraştırabiliyor. Evet. Bu oturdu. Bu da tamam. Son olarak evet, şimdi sayın arkadaşlar geldik. Şimdi önemli olan bunu fazla sıkmayacağız. Doğru mu?
Asılıp bırak.
Şimdi taktık. Bu kadar.
Biraz daha.
Tamam mı?
Çok az daha. Şöyle zorla bırak. Tamam.
Tamam. Çok da fazla zorlamıyoruz. Çünkü önemli parça önemli bir yerde.
Gevşek bırakırsanız
Gevşek bıraktığımız zaman ne olur?
fırlatır.
Ha, atar.
Evet.
Basınçla. Ne gevşek ne çok. Tamam. Bu da tamam.
Evet. Bu da tamam. Tamam. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi bujileri, bu önemli olan çıkardığımız yerleri, yani hiçbir şey bilmiyorsanız sırayla yapın. Mesela bunu çıkartın, temizleyin, takın. Hiçbir şey bilmiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Bunları bujilerin üstüne takıyoruz. Ya da ne üzerine numara yazabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 diye. Bu şekilde arkadaşlar ben böyle bırakacağım. Sıkıştırmayacağım. Bu şekilde işlem tamam.